Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugün lezzetli bir kabak yemeği tarifim var. Siz nohutla kabağın muhteşem uyumunu birlikte denediniz mi hiç? İnanılmaz lezzetli oluyor. Hem de çok sağlıklı ve besleyici. O zaman hadi buyurun yemeğimizin yapımına geçelim. Yemeğimizi pişirmek için sebzelerimizi hazırladık. Tenceremize 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Üzerine 1 adet yemeklik olarak doğranmış kuru soğan ilave ediyoruz. Soğanların diriliği gidene kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız kavrula dursun. Biz de bu arada sebzelerimizi doğrayalım ve hazırlayalım. 3 adet orta büyüklükte kabak, biber ve sarımsakları kullanıyoruz. Sarımsakları iri parçalar halinde doğruyoruz. Ve bir kenara alıyoruz. Şimdi kabaklarımızı doğrayalım. Kabakların kabuklarını soymuyoruz. Çünkü kabaklarımızı çok güzel bir şekilde tertemiz yıkadık. Bu şekilde önce 2'ye sonra da 4'e bölüyorum ve iri parçalar halinde kabakları doğruyoruz. Çok küçük doğramayalım, biraz iri doğrayalım ki kabağın su oranı fazla olduğu için zaten yemeğimiz pişerken biraz daha küçülecektir. Bu şekilde bütün kabakları doğrayalım ve bir kenara alalım. Eğer kabakla nohutu birlikte denemediyseniz mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli ve besleyici bir yemek tarifidir. Sebze yemeği tarifidir. Biberlerimizi de yine kabakların büyüklüğünde olacak şekilde iri parçalar halinde doğrayalım. Ben kapya biberleri dondurucuya atmıştım. Dondurucudan çıkararak kullanıyorum. Hem içerisinde güzel bir renk veriyor hem de çok lezzetli oluyor. Kapya biber bütün yemeklere çok yakışıyor gerçekten. Özellikle sebze yemeklerine inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Yeşil biberlerimizi de aynı büyüklükte doğrayalım. Bugün elimde dolmalık biber vardı. Dolmalık biber olarak doğruyorum. Tabii ki sivri biber kullanırsanız daha da lezzetli olur. Evet, bütün sebzelerimizi doğradık ve hazırladık. Soğanlarımız da kavrulmuş. Önce sarımsaklarını ilave ediyorum. Üzerine yarım yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar sarımsaklarla soğanları beraber güzelce kavuruyoruz.
Yeteri kadar kavurduktan sonra üzerine bir küçük kase rendelenmiş domates ekliyorum. Domateslerin üzerine de doğradığımız kabakları ekleyelim. Ve biberleri de ekliyoruz. Şimdi 1,5 su bardağı haşlanmış nohut ekliyoruz. Ve şöyle birazcık karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da pul biber ekliyoruz. 1,5 su bardağı yani 300 milim su ekliyorum. Burada su oranını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü bazıları daha sulu seviyor, bazıları da daha susuz bir kıvam seviyor. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve kabaklar pişene kadar yemeğimizi pişiriyoruz. Evet, yemeğimiz çok güzel bir şekilde kaynıyor. Rengi de kıvamı da gayet güzel. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve tekrar kapağını kapatıyorum. Sebzelerimiz pişene kadar yemeğimizi pişiriyoruz. Evet, artık yemeğimiz pişmiştir. Üzerine de şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Tabii ki tercihe bağlı, istemeyen koymasın. Ocağın altını kapatıyorum ve yemeğimizi servis yapıyorum. Hemen tabağımıza alıyoruz. İçerisindeki nohutuyla, kabağıyla ve sebzeleriyle gerçekten çok lezzetli bir yemek oldu. Tam bir yaz yemeği diyebilirim aslında. Hazır kabak mevsimi de gelmişken siz de deneyin mutlaka. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.